Hepinize merhaba arkadaşlar, Strike'de. Şey neydi? Birilerini trollüyoruz. Bakalım, Koreli sunu- sunucusuna girmişim. Benim beynime bak. Neyse, ben bir bakayım şöyle. Hmm, bir tane var. Bir, bir tane Türk var. Oğlum. Bak git. Bacon. Oo, git lan. Neyse, asıl konumuz bu değil. Eğer Ayşe ev yarattıysa onu gidip trolleyeceğiz. Hatta ev yaratmıştı. Bu, evet. Evi Ayşe Meymun iki bin on altı. Ah! Meymun meymun. Lütfen yardım edin diyor. Heh, geldi. Ayşe'dir bu lan bu. Ayşe maymun. Asya sağ yazacağım. Sağ. Selamun aleyküm. Tabii ki de böyle. Allah. Oğlum Ay Ayşe Meymun. Ayşe Meymun. Bunlar çeviriyi de yazıyor. En iyisi bu serverdan çıkayım. Başka bir server. Başka bir server lazım bana. Hadi dostum. Arkadaşlar, ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, tak server buldum. Arada bakın burada. Ne? <laughs> Şimdi şöyle arabamızı çıkartak. Daha ben bunu dün çıkardım. Birkaç gün önce çıkarmıştım. Belki değil de çalmasınlar. Şöyle hızımızı maksimum yapak. Şimdi bir tane R P yapan aile var mı? O şarkı. Aa. O zaman şimdi A V M'ye doğru. Bak. Dur. A V M yok da. En şarkı yeri nerede? O zaman.
Nere var lan? Herhalde evde. Ronaldo'lu çocuğun evine geldim. Danke. Arkadaşlık baba şarkısı istiyormuş. O zaman bunlar evde değiller. Öbür mahalleye gideceğim. Belki evde, evde de olabilirler. Bilmiyorum. Ay five five. Reisim. Araba yolunun ortasına koyulur mu? O ne la? Oğlum. Bu bloğu kim koydu buraya? Çek lan. Arabamı vurdum senin yüzünden. Neyse yazdım. Onun kenarında. Ne diyorlar? E nereye gidelim? Nereye gideceklerse ben oraya vereceğim. Ya ben benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada bir tane ev var. Hoppa. Neyse. Bir mesaj yazana kadar geleceğim. Az önce ama arabamın altına vurdum. Diyor şu Ronaldo çocuğun evindedir. Keşke renk değiştirebilsem aracı. Rengini. Niye? otuz Robux lazım. Benim hiç Robux'um yok. Robux'um bile olmadı. Ama büyüyünce alacağım. Aa, garaj açık zaten. Eve sızmam gerek, o yüzden. Çocuğun evindeler mi ne? Ama şu anda yoklar. Ya, çete neye yazmıyor? Ben sıkıldım ben de. Konuşuyorum, ben sıkıldım ben de. Hadi bir mesaj bekleyene kadar sür. Dostum az önceki blok. Umursamadan şöyle gitti ya. Ne yazdılar? Araba yanıyor. Koş. Anında buldum onları. <laughs> O premiumu var biri. Aa, çocuk da aşık oldu, sevgilisi de yanında. <laughs> Ne diyecek sevgilisi? Wow. Hey dostum. Şok şok şok. Sevgilisini anlatıyor. Evet, sevgilisi de oyundan çıktı. Dostum benim arabam daha iyi anla.
Yarışa var mısın? Star. Go. Araba zorlanıyor çıkarken. Dostum bay bay. Araba denizde yüzecek. Oh, yarısın koçuma. O sırada motor bozulur. Dıdıdı. Olamaz. Aracımın yakıtı bitti. Dostum gitmiyor araba. L P G vardı lan. Heh, geçtim L P G'ye bas. Hop. Araba yokuştayken yavaşlıyor. Hatta benzinlik benzinliği bir yere koymuşlardır. Vay benzinliği silmeseydiniz. Polis. Araba nedense inerken yokuş aşağı çok hızlı. Önüne baksana be. Bakın. Bak yokuşa çıkınca. Bak dur be, aşağı bin. Bak hiç hızlanmıyorum. Zorlanıyor. Arabanın bir yerde ağırlığı var. Trolleyemedik ya hiç kimseyi. Türk server'a geldik de. Ama kimseyi trolleyemedik. Neyse bari gelmişken de şunu açak ya. Dostlar. Mesela dört yüze bunu açacağım. Yahu. Hadi be, seni mi bekleyeceğiz yarım saat? Yine her videoda yirmi şarjım var. Çok sinirleniyorum. Neden her videoda yirmi şarjım oluyor? Hoppa. Ben bindim buraya. Bismillah. Kız da yanımda. Bismillah. Aa! Şaka şaka, benim işte korkum yok. Yemek yok çok şanslıyım. Hadi. elli bilet veriyor. Şimdi anda elli biletimizi verdi. Bin bakalım. Ben bindim. O kız da bindi.
İkinci kanalda bir şey çekeceğim. Onun adı da Muhammed Mert Uçar. Çok güzel şey. Ama belki çekerim. Haydi. Reisim, bu ne zaman biter? Bilmiyorum. Ne yapıyorsun dostum? Kes kes kes. Woo. Arkadaşlar bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, geri geldim. Hop, arabam da orada ne güzel. Woo! Basketbol oynamaya. Keşke premium olsa ya, V I P alırdım. Sonra araba çıkartırdım bir sene. Psikolojik kayıt. Hadi. Çık şu artık. Karakterimi de değiştireceğim. Size yeni karakterimi göstereceğim. Ama Brookhaven'daki. Emzik atmışım. Biterse göstereceğim. İşte. Hayır. Ben siz bir evet. Buranın yapımcısı bir. Şaka şaka. Helikopter sandım bunu. Bir sonra premium olsa ben ne yaparım biliyor musun? Ben araba alırım, oradan kendime ev alırım ve herkese hava atarım. Sizler hariç. Kız yan tarafa gitti. Herhalde sevi var. Damıyorum. Hadi ya. Bit Allah'ını seviyorsan bit. Ya bak şu, bak şu. Ay. Bit. İnşallah dolandırılmam.
Şimdi avatarımı gösteriyorum. Bak. Da da da. Ta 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 tam. Karizmayım. Ha, yüklendi. dört yüz bire tuşunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şu arabayı bir siliyoruz. Şurayı bir çıkart. Yahu. Kim bende çarpıyor araba yapmış? Ama çok yavaş. Hızı maksimum değilmiş. beş yapınca. Oo. Dostlar, bana hiç kimse yetişiyor. Oo. Şimdi o evin kasasını çalma vakti. Tabii gidebilirsem. Ya öf ya, ben bu arabayı sevmedim. Boş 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 boşuna bilet vermişim. Titri şöyle. Küçüğüm. Elini, elime poşet al. Ha, şuradaydı poşet. Koş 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 koş. Evin kapısı açık mı? Yok. Hop hop. Tamamdır. Hoppa, şurada bir yerde gelir. Heh. Şimdi bombamızı alarak bombayı patlatacağız ve hep bunu istemiştim. Elveda parçacık. Hoppa, al bakalım parayı. Tespit edildi. Ben burada mı kaldım? Heh, çıktım, koş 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 koş. Hop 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 hop. Hemencik büyü. Adam gelmeden gitmem gerek. Evi, evi sildi adam. Şimdi öbürüne. Trafik ma- mafya. Eğer sen de katılmak istiyorsan kanala abone ol ve kullanıcı adını yoruma yaz. Ve ben anında tak diye kabul. İlk önce küçülüyoruz. Koş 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 koş. Evin içinde deme. Bakın. Ay.
Bana herhalde avatar yapıyor. Hop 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 gir. Hop. Koş koş koş. Elektrik faturası. Boşuna harcıyor. İkinci kasa aldık. Güvenlik tespiti. Diyor bana ne güvenlikten lan? Kadın görmedi. Kadın beni hiç umursamadı. Kasaya çaldım. Hem de koş bizim mafya tayfa. Karanlık mafya. Artık. MERTCRAFT mafya. Ba. Yani trolleyemedikse tüm Brookhaven'ı soyacağım. Ama bazı evin kasa. Bilmem. Yukarıda ev var mı? Geri geri geri. Hop. Kapıyı da açık unutmuşlar. Evin kasası nerede bu? İnşallah evin sahipleri gelmez. Nerede lan, burada mı? Tuvaletin orada değil. Nerede lan bu kasa? Kasa? Buraya bakmıştık. Adamın premiumu var. Evin kasası nerede? Hayır. Düşündüm. Hayır. Bu evde de hiç bir, bir şey yok. Bu sunucudan çıkacağım. Şimdi çıkıyorum. Ve evet, küçük boy, boy halimizde yeniden geldik. Şöyle. Lan bir. Ha. Maksimum yapak. Çünkü daha daha hızlı gitsin. Kuş. İnşallah ev vardır ya. Şaka yapmıyorsun. Bu mahallede hiç ev yok o zaman.
Sen aşkın bilmem aman hali. Hop. Öbür mahalle. Bas. Herhalde evleri soyacak diye. Ha. Herhalde e... Hemen ev alma. Of of. Bu evin kasası yok. Yok var. Kadın. O zaman D planı. Arka. Hayır, envanterim silinmiş. Neyse biz de alırız ki ya. Bomba. Tamamdır. Koş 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 koş. Hayır. Buralı, bırak ben. Hadi. Kadın. Kadın hiç umurunda değil. Senin yanında bir tane bomba patlatayım. Hayır. Benim abla. Ne oldu? Güvenlik tespit edildi. Hiç kalmadı. Az sonra telefona patlayacak çünkü çok kasıyor. Çünkü yarım saattir telefona bakıyorum. Yalan yok. Bu ne lan? Hmm, bayan bayan girebilirmiş.
Şimdi uçacağım. Göklerde kartal gibiydi. Kanatlarımdan vur. Kanatlarımdan vurulacağım. Dur bekle, neredeyim? Göklerde kartal gibiydi. Sigma boy yapmayacaksınız. Lan. Hop. Yürü bakalım. Hop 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 hay yavrum. Ballı yanaktan hop yavrum. Hop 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 yavrum. Ballı yanaktan hop yavrum. Reisim dur. Reisim uç, uçacaksın. Hop. Neyse böylelikle videoya geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın.